Selam, ne haber? Bugün milletin sitelere rastgele yazdığı yorumları, yani hikayeleri okuyacağız. Ha bir de şöyle bir uyarı geçeyim. Bu fotoğrafları, bu hikayeleri ben Beyaz Kurt'tan aldım. Sonra bana hırsız falan demeyin. Neyse biz devam edelim, başlayalım. Ha bir de bolca videoda küfür bulunacak ama yine de siz merak etmeyin, ben elimden geldiğince sansürlemeye çalışacağım. Her neyse çok boş yaptık ya, öf, devam edelim. Kocam artık kaldıramıyor. Abla neyi kaldıramıyor? <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse devam edelim biz. Kocam artık kaldıramıyor. Elektrik süpürgesiyle <laughs> çektirdik olmadı. Ucundan tutup çektim olmadı. Isırdım, iğne <laughs> iğne batırdım olmadı. Sıcak çaydanlık değdirdik olmadı. Abla ne yapıyorsun, adamın sikini yakmaya mı çalışıyorsun? <laughs> Ay delireceğim, bu nasıl yorum? Ne yapacağız bilmiyorum, ölmüş gibi yatıyor. Abla ölü gibi yatıyorsa Allah rahmet eylesin. <laughs> Isırdım ne, dürüm mü yiyorsun sanki? Oğlum bunu kim hangi zekayla yazdı ya? Ayrıca sirkeyle yıkadık falan. Iy. Neyse sıradaki yoruma geçiyorum. Bebek yaparken cinsiyeti biz belirleyebiliyor muyuz? Evet abla, belirleyebiliyorsun. Hatta bak sana şöyle göstereyim. Karakter seçme ekranı da var. Buradan kaslı mı, güçlü mü, kıyafetinin rengini falan da seçebiliyorsun yani abla. Bu yorum beni çok sarmadı, o yüzden diğerine geçiyorum. Hala babasını dövmemiş gönlü yobazlar var mı? Moruk aykırı olacaksın, kölesi değilsin ya. Ben ilk dövdüğümde yedinci sınıftaydım. Partiden gelmişim, gece saat iki kapıyı açtığım gibi neredesin lan yavşak diye bağırdı. Dedim sana ne lan kahpe evladı, yüz... <laughs> Yüzüne bile bakmadım. Odama yürüyorum ama babam eski komandolardan biliyorum. Sinsice yaklaşıp arkamdan saldıracak tabii. Ben de üç sene orman muhafızlığı eğitimi almışım. Siyah kuşağım moruk. Anlarsın ya. Senarist bu bilgiyi, yani bu hikayeyi sanırım tuvalette sıçarken yazmış. Amca oğlum mu dayı oğlum mu? Hangisiyle evlenmek daha mantıklı? Yarramın başıyla evlen abla. Hiçbiri üzmez seni. Ha ama sen eğer çocuğunda fazladan bir kromozom olsun istiyorsan amcaoğlunu seçebilirsin ablacığım. O daha karlı. Eşimi baldızımla yakaladım. Baldız baldan tatlı mı gerçekten? Dediğim gibi yakın zamanda eşimi baldızımla yakaladım. Yakayı ele verdiler. Affeder miyim orası bana kalmış bilmiyorum. Ve baldız baldan tatlı mı gerçekten? Aldattığına göre bu kanıya vardım. Sizce doğru mu? Aynen abla doğru. Baldız baldan tatlı olsaydı arılar bal üretmezdi. Giderdi baldız üreterdi ablacığım. Değil mi yani, arılar niye o kadar salak değil ki?
Az önce bir kavga ettim. on beş kişinin arasına bir daldım. Yok pardon. otuz kişi bir kafa attım. on kişi yerde. Sonra birisine bir yumruk attım. üç kişi öldü ama nasıl vuruyorum var ya, bir ona vur bir buna vur, Allah'ım vur. Arkadan beş kişi geliyordum, bir üfledim dördü yere düştü. Birisi zor ayakta durdu ama iman gücüyle üfledim, ne kavgaydı yav. Abi ne oluyor arkada, <laughs> Çaldıran savaşı mı dönüyor? <laughs> Ulan ben öz dayımı hastanelik ettim ha. Sebebi de seninle aynı ha. Dayım kızıyla çıkıyorduk, geldi bana küfür etti, kızımın peşini bırak diye. Vay efendim sen misin bana küfreden diye daldım. Adamı <laughs> baygın bir şekilde hastaneye kaldırdılar. Kızı o zaman delikanlılık etti, benim yanımda durdu. Ama ondan bir yıl sonra beni öyle bir, bir yerde bırakıp gitti ki neye uğradığımı şaşırdım. Ne kadar akraba siken varmış ya. Dayı oyunlardaki kullanıcı adını akraba siken elli altı yap bence. Her neyse, belki şu an okuduğum tüm hiçbir yorumu etkileyici bulmamış olabilirsiniz ama birazdan öyle bir yorum okuyacağım ki. Oğlum kanınız çekilecek, Allah kahretmesin, bunu hangi akılla yazdılar hiç bilmiyorum. Sevgilim yüzünden özürlü anne babamı dövdüm. Allah senin belanı versin. Her neyse, kız arkadaşımla parkta oturuyorduk. Birden aşkım beni mi daha çok seviyorsun yoksa anneni mi diye sordu. Ben de bu nasıl soru meleğim, elbette seni ay daha çok seviyorum dedim. Benim mavi gözlü prensesim inanmadı, sadece lafta vay götüm böyle konuştuğumu düşündü. Ben de onu daha çok sevdiğimi kanıtlamak için telefonda annemi aradım ve aklıma gelen ne varsa söyledim. Bu hayatımın her safhasında beni utandıran ezik köylü neye böyle diyor diye ağlamaya başladı. Sevgilimle gül gül öldük bunun konuşmasına. Telefonu kapatınca bir de benim narin çiçeğim anne neşe kanırması gibi ağlıyor diye. Sevgilinin asıl eşekten farkı yok biliyor musun? Her neyse. Nerede, nerede okuyordum lan ben? Ha diye mükemmel bir benzetme yaptı. Ortam iyice şenlendi. Ama bir müddet sonra prensesim, ıy prensesin batsın. Prensesim bunun yeterli olmayacağını söyledi. Gidip yüzüne söylemesin dedi. Ben de senin için her şeyi yaparım dedim. Tuttum kolunu, arabayla annemin harabeye dönmüş pencereleri kırık dökük evine gittik. Sevgilim evi görünce aşkım annen hem eşek anırması gibi ağlıyor yoksa hem de ahırda yaşıyor yoksa diye bir espri patlattı. Sokağın ortasında yarıldık. <laughs> Çok komik değil mi amına koyduğumun oğlu seni? Her neyse, hem de ahırda yaşıyor diye espri daha patlattı. Sokağın ortasında yarıldık. Kapıya tıklayınca bu köylü kapıyı açtı. Gözleri hala yaşlıydı. Babamın ölümünden sonra beni okutmak için gece gündüz demeden çalıştığı için bedeni iyice zayıflamıştı. Kanserli gırtlağıyla hoş geldin oğul, özür dileyeceksin değil mi dedi. Ben de senin yüzünden prensesim ile Allah senin belanı versin. Bu yorum yazarken acaba hangi organını kullanıyordun bir söyler misin ya? Bu hikaye gerçekse eğer Allah senin o bin türlü belanı versin ya. Vallahi oksijen israfı yapıyorsun ya. Arkadaşlar gerçek bile olmasa lütfen şöyle siktiri boktan hikayeler yazmayın. Vallahi boşuna zaman harcıyorsunuz. Neyse başka yorum yoktu zaten, daha okumuyorum. Hadi görüşürüz. Bir daha da böyle saçma sapan yorumlar yazmayın. Vallahi utançtan kanım çekildi oğlum ya.